Herkese merhaba, ben Mimar Nazlı Göçmen. İnsanlar ve İnşaların ikinci bölümüne hoş geldiniz. Copoint Design ekibi olarak geçmişten günümüze gelen yapıların mimari dokusunu, doğayla olan ilişkisini, mimari tasarımlarını ve yapı tekniğini sizlere deneyerek anlatmak ve hislerimizi sizlere aktarmak için buradayız. Peki bugün neredeyiz? Bugün Anadolu'nun bağrında adeta bir zaman tüneli gibi Roma, Bizans, Selçuklu, Osmanlı hatta Hitit döneminin o muhteşem tarihine kadar dayanan, size tarihi soluk soluğa yaşatan bir yerdeyiz. Beypazarı'ndayız. Ankara'nın adeta bir zaman tüneli gibi olan Beypazarı ilçesine gelmeden İnözü Vadisi'ne uğradık. İnözü Vadisi bu büyülü şehrin kuzeyinde doğal ve insan eliyle yapılmış kaya mezarları ile Roma döneminden beri ev sahipliği yapmış bir vadi. Aynı zamanda İnözü Vadisi içerisindeki bağlık alanları ile bölgenin eski geleneksel bağ yaşamını da günümüze getirmiş bulunmakta. Beypazarı, mimarlık ve tarihin buluşma noktası. Buraya adım attığınız andan itibaren geçmiş ve geleceğin muhteşem dansına şahitlik ediyor olacaksınız. Buradaki her evde, her sokakta geçmişin izlerini göreceksiniz. Aslında Beypazarı sadece bir kent ya da şehir değil. Beypazarı insanlık tarihinin muhteşem bir parçası. Mimarlık, insanlık tarihinde önemli bir rol oynar. Beypazarı da bu mimarlığın en canlı örneklerinden biri. Buraya baktığımızda her köşe noktasında tarihin canlı izlerini görebiliyoruz. Beypazarı, Türk yapı geleneğinin aslında en önemli noktalarından biri. Buraya baktığımızda Türk evlerinin birçok detayını görebiliyorsunuz. Ahşap işçiliği, taş oymacılığı, pencereler, cumbalar derken aslında Türk geleneklerinin birçok mimari unsurlarını burada görebiliyoruz. Bunun yanında Osmanlı ve Selçuklu'nun bu görselliğin ve işlevselliğini bir arada nasıl tuttuğunun en güzel örneklerinden biri de Beypazarı'nda görebiliyoruz.
Beypazarı'nın sokak dokusuna ve yapısına baktığımız zaman ev ve sokak arasında iki farklı yapım biçimi olduğunu görüyoruz. Bunlardan biri eğimli alanlarda kullanılan direkt eve giriş sağlanan giriş kapıları. Diğeri ise e, sokaktan önce bir avluya, avludan daha sonra artık e, eve girdiğimiz yapım teknikleri var. E, burada çok eğimli bir alan olduğu için e, giriş kapıları genelde direkt sokağa açılmış şekilde bulunmakta. Buranın yine sokakla diğer bir ilişkilerinden biri de burada gördüğümüz cumbalar. Genelde yapıların e, sokağa bakan yüzlerindeki e, alanlar olabildiğince en görkemli şekilde tasarlanarak sokakla e, ev ilişkisinde cumbalar kullanılıp daha fazla bir bağlantı sağlanmaya çalışılmış. Bu cumbalarda ise cumbaları daha sağlam yapabilmek adına altlarında ise eli böğründeler kullanılmış. Bu yapım teknikleri Osmanlı mimarisinin en önemli örneklerinden biri. Geçmişi daha iyi anlamak adına buradaki bazı yapıları restorasyon yapılarak günümüze kadar taşımaya çalışmışlar. Bunlardan yirmi bir tanesi şu anda e, turizme açık şekilde kullanılıyor. Buradaki bazı yapıları Kültür ve Turizm Bakanlığı tescil etmiş. Sahip olduğu tarihi evleriyle gerek Türkiye'de gerekse dünyada pek çok kişi ve kurumun ilgi odağı haline gelen Beypazarı, UNESCO'nun korunmaya değer tarih ve kültür değerleri listesine girme yönünde çalışmalarına başlanmıştır. Beypazarı, tarih boyunca önemli bir konumda olması, farklı kültürlerin yaşadığı bir medeniyet haline gelmiş. Bu sebepten her köşe noktasında farklı medeniyetlere ait izler görebilirsiniz. Mimariye baktığımızda çok net bir şekilde görebiliyoruz. Taş işçiliğinde, ahşap işlemeciliğinde, çatılardaki o ince detaylarda bile görebiliyoruz bunu. Aslında Beypazarı mimari anlamda çok önemli bir hikaye anlatıcısı.
Taş Mektep'teyiz. on üçüncü yüzyılda Selçuklu döneminde medrese olarak inşa edilmiştir. Osmanlı döneminde de aynı şekilde medrese olarak kullanılmaya devam etmiştir. Yapı malzemesi taş olduğu için Taş Mektep ismini almıştır. Cumhuriyet döneminde de Kur'an kursu ve okul olarak kullanılmaya devam eden bu yapı günümüzde e, otel ve restoran olarak kullanılmaya devam etmektedir.
Beypazarı'nın genel sokak dokusuna baktığımız zaman yerlerde Arnavut kaldırımı görüyoruz. Ee, bu Beypazarı'nın bütün genelinde neredeyse mevcut. Yine o dönemde su tahliyesine de çok önem verilmiş. Yoğun yağış alan dönemlerde olabildiğince Arnavut kaldırımı kullanılır ki sular taşlar arasından emilerek toprağa geçsin, toprakla bütünleşip akıp gitsin ve bunun devamında Arnavut kaldırımı kullanmanın yanında bir de drene sistemleri görüyoruz. Kaldırımları ortaya doğru eğerek, e, ortadaki su tahliyesini de aşağı doğru sağlayarak, e, devam ettirmişler.
Şimdi de Taş Mektep'in hemen yanındaki Kurşunlu Camii'deyiz. Osmanlı döneminde bin altı yüz seksen dört yılında inşa edilmiş bu yapı klasik dönem bir Osmanlı mimarisi eseridir. Yapının en çok dikkat çeken unsuru kubbesini anlatmakla başlayalım. Kubbesi konuşmamızın başında da söylediğimiz gibi klasik dönem Osmanlı mimarisi izleri taşıyor. Klasik dönem Osmanlı mimarisinin en belirgin özelliklerinden biri Ayasofya'nın esintilerini barındırıyor olması. Burada büyük bir kubbenin yanında yardımcı yarım kubbeler olduğunu görüyoruz. Bu yardımcı yarım kubbeleri Ayasofya'da da benzer şekilde görebiliriz. Klasik dönem Osmanlı mimarisinden erken dönem Osmanlı mimarisine ayıran ana unsur kubbelerin ve yapının daha ihtişamlı ve daha yüksek boyutlara ulaşıyor olması. Bunun yanında da bu ihtişamla beraber yanındaki o yarım kubbelerin dayanımı arttırması aslında genel olarak kurgu bu şekilde. Kubbesinin e, kaplaması gördüğünüz gibi kurşun. Caminin ismi de bu yüzden Kurşunlu Cami olarak geçiyor. Biraz daha diğer malzemelere göre dayanımlı, e, kuvvetli bir malzeme olduğu için.
Yapının kubbesinden cephesine doğru indiğimiz zaman yine klasik dönem Osmanlı mimarisi, aslında Osmanlı mimarisinin genel özelliklerinden olan e, pencerenin hemen yanındaki kemer şeklindeki söveler ve, ve üst kattaki pencerelerin kemer şeklinde iniyor olması. E, gördüğümüz gibi bu yapı da aslında taştan oluşturulmuş, kesme taştan oluşturulmuş bir yapı. Şimdi camimizin ana giriş kısmında, yani revak kısmındayız. Revak kısmımız üç tane kubbeden oluşuyor ve bu kubbeleri taşıyan kemerler bulunuyor. Ee, ana girişine döndüğümüz zaman giriş kısmımız bir eyvan e, şeklinde kurgulanmış ve giriş kısmında çeşitli işlemeler bulunuyor taşın içerisinde. Ee, dış cepheden de anlattığımız gibi klasik dönem Osmanlı mimari eserlerinin en önemli özelliklerinden biri erken döneme göre daha anıtsal, yüksek yapılar olması. Şimdi göreceğiniz gibi kocaman ve ferahlık veren bir kubbe görüyoruz.
Beypazarı'ndaki evlerin mimari yapım tekniğine baktığımız zaman genelde iki ya da üç katlı olduğunu görüyoruz. Zemin kat hem kullanım amacıyla hem de malzeme olarak diğer katlardan ayrışmış durumda. Zemin katlarda genelde taş yığma olarak yapıldığını kul-, görüyoruz. Kullanım olarak da genelde, e, kiler ya da ahır olarak kullanılmış. Ve zemin katta ahır, e, kullanılmasının bir diğer sebebi de burada kullanılan hayvanların ısısından yararlanarak üst katlarda da, e, bu ısıyı kullanıp daha sıcak bir ortam elde etmek. Üst katlara baktığımız zaman, e, bir ya da iki katlı olan üst katlarda genelde aynı tip plan tipi görüyoruz. E, iskelet olarak da zemin kattan ayrıştığını az önce söylemiştik. Zemin katta taş kullanılırken üst katta genelde ahşap iskelet kullanılmış. Bu ahşap iskeletler arasında ise kerpiç ya da taş olarak ara dolgu malzemeleri kullanılmış. Beypazarı evlerinde genelde bu şekilde bacalar kuzeye doğru bakıyorsa, e, bu iskeletler arasındaki dolgu malzemesi kerpiç olarak tercih edilmiş. Ve buradaki iskeletler genelde Bağdadi yapım tekniğiyle yapılmış.
Geleneksel Beypazarı konutlarında geleneksel Türk konutu özelliklerini oldukça görmekteyiz. Konutlar genellikle dış, iç ve orta sofalı plan şemasına sahiptir. Zemin katlarda taşlık işlevi gereği diğer katlardan farklı. Üst katlar ise asıl yaşam alanları olup daha özenli olarak tasarlanmıştır. Peki e, bu sofalar nedir ve nasıl planlanır? Dış sofalı konutlar önünde bir sofa, mekanın bulunduğu bir dizi odadan oluşmaktadır. Merdiven bazen bu odaların ortasında, bazen de sofada yer almaktadır. Bahçe veya yola bakan bir odanın cephede çıkma yaptığı görülmektedir. Orta sofalı konut tipinde sofa, odalar ve servis bölümleriyle çevrelenmekte, odalar ise köşelerde yer almaktadır. İç sofalı konutlarda ise odalar sofanın iki yanındadır ancak servis bölümleri bazen bu katta yer almamaktadır. Merdiven ise sofada veya odalar arasında bulunmaktadır. Beypazarı, geçmişin izlerini korurken modern dünyaya da ayak uydurmuş bir yer. Beypazarı'nın eskiden e, normalde geçim kaynağı tarım ve hayvancılıkken şu anda turizmin etkisiyle ekonomisi değişmiş bulunmakta. E, şu an buraya baktığımızda geçim kaynağının genel olarak el işçiliği ve e, turizm olduğunu görüyoruz. Burada genelde telkari işlemeciliği, bakır işlemeciliği ve gümüş işlemeciliği gibi farklı el sanatlarını görmekteyiz. Bunun yanında aslında e, yöresel etkinliklerin de burada çok fazla e, yer aldığını biliyoruz.
Sıcakkanlı oluşumuz, sevecen oluşumuz, dağımız yok, tepemiz yok, denizimiz yok, millet hep onlara gidiyor. Bizim hiçbir şey yok ama haftada gelen ne var, on beş günde, ayda, senede gelen ne var. Hani bir şeyimiz yok ama sizin tatlı dilinize, güler yüzünüze geldik derler. İşte yöresel ürünlerimiz var, kendimiz üretiyoruz. Ondan sonra da gelen misafirlerimize onları satış yapıyoruz, sunuyoruz yavrum. Şimdi yeni yapıya geçtik. Eski Beypazarı evlendi. Eskiden öyleydi. Tahta, ahşap evdi, gelin kaynana bir yerde yaşıyorduk. Ama şimdi galiba buradan işten varacaksın, kışın zoba yakacaksın, sular çatır çatır donuyor. Ama şimdi doğal gazlı evlere kaloriferliydi. Doğal gaz geldi, doğal gaz geliyor. Biz de doğal gaza geçtik. Biz de galiba sosyeteye ayak uyduruyoruz işte. <laughs>
Harika bir yolculuktu. Beypazarı'nın mimari dokusunu, kültürünü, ekonomisini, sokak yapısını, birçok e, yöresel etkinliklerini sizlerle birlikte incelemiş bulunduk. Beypazarı, geçmişteki tarihi dokusunu korurken geleceğe de umutla bakan bir kentimiz. E, Türkiye'nin gurur duyduğu mimarlık hazinelerinden birisi. E, burası sizleri kucaklamaya hazır, üzerindeki tarih kokan nefesini sizlerin üzerine üflemek için bekliyor. Bizim için e, buradaki yolculuğumuz bu kadardı. Copoint Design ekibi olarak buradaki mimari dokuyu, yapısını, doğayla ilişkisini kendi gözümüzle sizlere anlatmış bulunduk. Bir sonraki programlarda sizlerle görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.